Ula babam gelmeden gidelim hadi. Ya bizi yine burada görürse artık hiç vazgeçmez oğlum. Eğer babam bir daha bize kızarsa ben bir daha buraya gelmeyeceğim. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ula yatakları da yerde bıraktık geldik.
Azat.
Ne oğlum ne bırakmadım, bir konuşalım.
Bak bak araba geliyor.
Koş, ne bekliyorsun? Babam görse gebertecek bizi. Bekle beni nereye? La bekle ama. Kur'an'ıma kitabıma bu sefer ikimizi de öldürecek la bekle ama.
Ula ula yine gitmiştir ha.
Oğlum düzgün bıraksana oğlum, düzgün bırak. Şunu böyle bıraksana, ikinci bir düzelt.
Baba. Ammar'ı göndermesen olmaz mı baba?
Orası onun için daha iyidir oğlum.
Neden kimse yardım etmiyor onlara baba?
Ama orada belki ailesini bulabilir, belki ailesine kavuşur.
Bizimle kalsın ne olacak? Bir gün yardıma gelecekler.
Sen nerede biliyorsun bir gün yardıma gelecekler?
Sen nereden biliyorsun gelmeyecekler?
Azat gel buraya Azat. Azat gel, peynir kalmış.
Ama bak Azat gitti yine getirmeye. Kalk gidelim hadi kalk. Kalk hadi yürü kalk.
Ne oldu Azat?
Ammar gene gitmiş, gidip onu getireceğim.
Baban kızmasın.
Ne yapayım, gidip getireceğim babam öğrenmeden. Sen hayvanlara bak he.
Muhtarla babam seni kampa götürecek. Babamı vazgeçirmeye çalışırım, sen çıkıp buraya gelirsin. Ben artık karışmıyorum, nasıl istersen öyle yap.
Azat. Ben evime gitmek istiyorum.
Böyle yaparak onları nasıl bulacaksın? Her gün buraya gelirsin, ne oluyor? Bak. Sen buraya gelmesen onlar da göndermez. Hadi geçtir, vallahi babam ikimizi de kampa gönderecek senin yüzünden. Baba yine bozmuşsun.
Ulan ne bozması rüzgar yerinden nedir?
E o zaman ben yapayım, sen git haber ver.
Gel hadi yap bakayım nasıl yapacağız. Gel.
Baba geldi mi? Baba geldi mi? <laughs> Bizimkiler buradan geçmiş yine. Hasan.
Sabah kızdı sana babayla, ne oldu?
Bu sefer vazgeçmeyecek oğlum. Ama her gün çıkıp oraya gidir. Gitme derim dinlemiyor.
O da aklı evine özlüyor. Onun yerine biz olsaydık.
Öyle de babam her gün oraya gidir diye göndermek ister. Senin baban da göndermek ister oğlum.
O götürmez, önce gitsin patlayan tekerini yapsın.
Ya senin yaptığını öğrense?
<laughs> Sen söylemesen ne demeyecek vallahi ya. O da ne zaman dese Ammar'ı götüreceğim. <laughs> Araba tekerini patlatır. <laughs> Ammar'ı unutup çıkıp gidiyor.
Yine siz bozdunuz anteni he.
<laughs> Baktım baban izi biz de bozduk.
Ula oğlum hayvanları götürdüm de baban yine sana kızmıştı.
Gel buraya Azat. Bütün gün neredeydin Azat? Kalk git odun getir. Hayvanlar nerede bilir misin sen? Hasan da olmasa kim bilir ne olacak. Ben sana demedim gitme bir yere. Ya bir şey olsa? He Azat? Dur ben sana ne yapacağımı bilirim.
Ammar'ı getirmeye gitmiştim baba.
Muhtar götürmezse bile ben götüreceğim.
Ben onunla konuştum, artık gitmeyecek. Belki yardıma gelirler.
Boş boş konuşma, bu dağ başına kim yardıma gelecek? Şunu karıştır.
Baba Ammar'ı göndermeyeceksin değil mi?
Azat!
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı F on altılar daha önceden belirlenen hedefleri vurdu.
Niye konuşmuş salak?
Deme öyle.
Hem topçu atışları hem hava
Televizyonu aç, Ammar nerede?
Babamla tarlaya gitmiş galiba, ne oldu?
harekatı devam ediyor. Sabah saatlerinde topçu atışları ile birlikte başlayan operasyon, topçu atışlarının son bulması ile birlikte ise hava harekatı ile devam ediyor.
Sen haklıydın oğlum, geldiler işte.
Tabii bir yandan da koalisyonun IŞİD'le mücadelesine destek vermek amaçlanan hedefler arasında.
Geldiler işte, sonunda geldiler, bunu biliyordum.
Ankara gelişmeleri yakından takip ediyor.
Hadi bunu Ammar'a söylemeliyiz.
Hem topçu atışları hem hava harekatı.
Geldiler baba, geldiler, geldiler.
Kim geldi Azat? Ne oldu?
Geldiler. Onlara yardım etmeye geldiler.
Ammar nerede?
Muhtar kampa götürdü onu.
Ben sana dedim gönderme.
Azat gel buraya Azat! Azat gelsene buraya!
Ammar! Ammar!